Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, otuz bir Aralık Çarşamba akşamı dünya genelinde günahların ayyuka çıktığı, yani o gecede bir şey yok, gecede bir kusur yok, o gecede yapılan, efendim tüketilen içkiler, oynatılan kumarlar, yapılan zinalar, yani bütün haramların zirveye ulaştığı bir gündür otuz bir Aralık Çarşamba akşamı. Allah'ım Celle Celaluhu bizleri, nesillerimizi bu yanlışlara düşmekten muhafaza eylesin. Kendi bayramlarımıza, kendi dini günlerimize, kendi özel günlerimize, kandillerimize sahip çıkmayı Rabbim cümlemize, İslam alemine nasip eylesin. Maalesef bazı Müslümanlar var ki Hristiyanlardan daha ziyade bir efendim o Noel'e e, hazırlık yapıyorlar, çamlar süslüyorlar, hindiler alıyorlar efendim veya işte e, imkanı olmayanlar o gecede ekranlarının başına geçip özel yılbaşı programları seyrederlerse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men teşebbe bi kavmin fehuve minhum, bir kimse bir kavme benzerse o onlardandır buyuruyor. Men kessera sevade kavmin fehuve minhum, bir kimse bir kavmin, bir cemaatin karartısını artırırsa o onlardandır buyuruyor. Rabbimiz Celle Celaluhu da ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. Sakın ha azıcık dahi zalimlere, müşriklere meyletmeyin, benzemeyin. Fetemessekumun nar. Eğer onlara meylederseniz, onlar gibi olursanız, onların dini günlerine efendim katılırsanız onları yakacak ateş size de dokunacak Allahu Teala buyuruyor. Allah'ın bu durumlara düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. E hocam ben evdeyim, çoluk çocuğa sözüm geçmiyor, aşklar programı seyrediyorlar. Odanı değiştir, kendi odana git. O gece bu melanetlere karışma. Allah muhafaza dünya ahiret belayı buluruz. Allah'ım Celle Celaluhu, Celle Şanuhu tekrar İslam'a, Kur'an'a, sünnete dönmeyi bu ümmete nasip ve müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.